Merhabalar, ben Hande. Akademik hayattan profesyonel hayata geçiş yaparken kendim için bir ara istasyon oluşturmak istemiştim. Kendim bulma arayışındayken Aura İstanbul'un bana yardımcı olabileceğini düşünerek buraya başvurdum. E, yürüttüğüm çalışma kent sanat mekan ilişkileri üzerine bir araştırma projesiydi. E, bu süreçte de İstanbul Bienallerinin kentle, kentliyle nasıl etkileşim halinde olduğu ve bunu nasıl dönüştürme potansiyellerinin var olduğu üzerine bir çalışmaydı. Geçtiğimiz yıllardaki Aura çalışma gruplarının aksine sadece ilk üç haftayı Aura'nın fiziksel mekanda geçirebildik. Ve yüz yüze iletişimden mahrum kalsak bile sıkıntılı pandemi sürecini oldukça dolu geçirdiğimize inanıyorum. Aura İstanbul içerisinde hep beraber araştırdığımız, öğrendiğimiz, öğrendiklerimizi paylaştığımız, tartıştığımız ve güçlü bağlar kurduğumuz bir platform. Kente, mimariye ve bunların kendi arasındaki dinamiklerine dair kafanızda soru işaretleri varsa bunu çözebilmek için farklı çözüm yolları bulabileceğiniz bir yer. Aslında önemli olan şey çalışmaktan zevk alacağınız, araştırmaktan keyif duyabileceğiniz konuları belirlemek ve bunları çözmek için gerekli hevese sahip olmak.